Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Bir topluluk günündeyiz. Çok uzun zamandır topluluk günü çekmiyordum. Fırsat bulamıyordum. Fakat izin günüme denk geldi. O yüzden şöyle bir, bir saat dolaşmak istedim sizlerle birlikte. Ee, topluluk günündeki Pokemon'umuz bu Fuecoco. Bu arkadaş son dönemki çizgi filmlerde popüler oldu bence. Daha önce ben bile tanımıyordum. Ama son dönemki şu ne üzerinden izlediğimiz, reklam yapmamak için kırk takla atıyoruz. Ne üzerinden izlediğimiz bölümlerde bayağı ünlü oldu bu arkadaş. Ben de şu an açıkçası seviyorum. E, güzel bir ateş Pokemon'u diyebiliriz. Evrimi de gayet güzel. Topluluk günündeyiz. Topluluk günü ne oluyor dostlar? Topluluk günü bol bol bir tür Pokemon'un çıkması demek belirli saatler arasında. Ve eğer o Pokemon'un şekerini biriktirecekseniz e, çok güzel fırsat sunuyor size. Hele ki yanınızda Pokemon Go Plus Plus varsa çok rahat oluyor. Şurada gördüğünüz Pokemon'ları kırk dakikadır falan dolanıyorum muhtemelen. Evet, belki daha çok yakalayabileniniz vardır aranızda elle, ama onun dışında sürekli zaten anlık olarak Pokemon'ların yakalandığını görüyorsunuz. Şu yola bakacağım, gölge ise devam edeceğim. Ee, saç baş biraz dağınık, kusura bakmayın. Ekip var yanımda. Çok güzel bir ekibimiz var. Beraber dolanıyoruz diyebilirim. Onlara da buradan tekrar teşekkür ederim benimle beraber bugün dolandıkları için. E, ayrıyeten size ekipteki bir arkadaştan, Can'dan bahsedeceğim. Onun da güzel bir kanalı var. Yeni açtı. Yeni açmasına rağmen bence güzel ilerliyor ve çok güzel e, kanalında çekilişler olabiliyor dostlar. Biliyorsunuz bugünlerde ben biraz çekilişlerden uzak kaldım. E, bu arkadaş çekiliş yapıyor. Kanalına bir ziyaret edebilirsiniz. Linkini bırakırım. E, oradan bakarsınız. Çekilişlere en azından katılırsınız. Ya da destek olursunuz. E, biz zaten artık yaşlandık. Daha ne kadar devam edebilirim Pokemon'a bilmiyorum. Fırsat olursa oğluma bırakacağım. Fırsat olmazsa böyle hevesli gençler bu işi bizim yerimize yürütecekler. O yüzden destek vermeyi unutmayın dostlar. Bu arada çok fazla yeni biletimiz var. Özellikle şu Pokemon hoşuma gitti ama <clears throat> muhtemelen katılamayacağım dostlar. Son dakika bir değişiklik olur. Bileti alabilirim bilmiyorum ama şu an buradaki hiçbir bileti alamadım. Son kuryemde biraz bütçeyi aştım açıkçası. Ee, çok fazla full için coştum. Ee, normalde o kadar çok coşmuyorum. Ee, o yüzden bütçeyi bayağı bir aştım. Şimdilik bu biletleri e, alamayacağım. Haberiniz olsun. Alırsam, bir değişiklik olursa size videolarını çekerim. Ama alamazsam da hakkınızı helal edin dostlar. Ee, dediğim gibi bu işi yapmak biraz <clears throat> maliyetli oluyor. Hem çok, çok fazla zaman gidiyor.
E, hem çok fazla e, maliyetli oluyor dostlar. Umarım üstesinden geliriz. <clears throat> Sizler neler yaptınız? Kaç tane Pokemon yakaladınız? Onları mutlaka yazın. Şöyle şekeri açtığımda da zaten az çok kaç tane yakaladığı belli oluyor. Bu arada benim geçmişten de şekerim vardı. Yaklaşık sekiz yüz ya da yedi yüze yakın şekerim zaten vardı. Şimdi de üstüne bir saatte şu kadar şeker birikti. Şekerler hızlı birikiyor. <clears throat> dört yüz otuz birden şöyle D G'den alıp geriye doğru bakarsak lazım olmayanları yollayacağım. Full I V gelirse evrimini yaparım. Shiny zaten bu tarz topluluk günlerinde yüzde doksan dokuz ihtimalle geldiği için problem değil. Şöyle genel tabloya bakıyorum. <clears throat> Lazım olmayanı göndereceğim dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde Pokemon Go Plus Plus'ta oynuyorsanız en büyük derdiniz bu. Ama en büyük dert de bu olsun yani. Sizin yerinize bol bol yakalıyor zaten. dört yüz otuz biri baz aldık. Şu an hızlı bir şekilde I V'lere bakıyoruz. Evet, farklı bir Pokemon girmiş araya. Ara ara çünkü ben gezerken akınlara da katılıyorum. Ufak tefek akınlara da katılıyorum ki zaten otomatik yakalama yapıyor ama sürekli ekrandan çıkıyor. Şöyle hızlı bir şekilde I V'lere bakalım gölgede. Bugün hava İskenderun'da çok sıcak. Gerçekten çok ciddi sıcak bir hava var. Biraz beni zorladı. Sadece Shiny'leri bırakacağım. Bu arada Ditto da geldi. İkinci yakaladım ya da üçüncü yakaladım Pokemon. Ditto'ydu orada. dört yüz kırk bir miydi? dört yüz otuz birdi. dört yüz otuz biri baz alarak geri kalanını gönderiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Tabi bunlardan da şimdi şeker geleceği için bol bol şekere kavuşmuş oluyorsunuz. İşte fazladan altı yüz yedi yüz şeker gören arkadaşlar ya işte hile kullanıyorsun demeyin ne olur artık. Yani oyunu bilmediğiniz ortaya çıkıyor. Ee, bunu beni gömmeye çalışırken aslında kendinizi görüyorsunuz, gömüyorsunuz. Dostlar bir akın gününde bakın sadece gönderdiğim Pokemon'lardan yetmiş dörde on bir çok ciddi bir şeker aldık. Yani bu topluluk günlerinde bir Pokemon'un şekerini toplamak bu kadar zor değil. Çok ciddi şeker alıyoruz. Bakın tekrardan bin dört yüz elli oldu. Biliyorum normal şartlarda Pokemon'un şekerini toplamak çok zor gibi görünebilir ama özellikle topluluk günlerinde ya da benim gibi çok uzun vadede oynuyorsanız şeker kasmak zor değil. Çok rahat bir şekilde şeker kasabilirsiniz. Şöyle bizim ekip de buralarda dolanıyor. Vay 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 vay.
Hoşuma gidiyor böyle oynayan görünce, çünkü çok uzun dönem bunun yokluğunu çektik. Dostlar biliyorsunuz e, uzun bir dönem biz bu oyunu yalnız oynamaya çalıştık. Tek oynamaya çalıştık. Hatta benim YouTube işime girmemde en büyük sebep buydu. Çünkü maalesef e, bu oyun tek oynanmıyor. Tek oynanmadığı gibi işkence çekiyorsunuz ve hiçbir şey elde edemiyorsunuz dostlar. O yüzden oynayan birilerini görünce gerçekten hoşuma gidiyor. Buradan da ayağınıza taş değmesin diyorum. Oynamaya devam edelim. Şöyle genel tablo bakarsak görevlerimize, görevlerden çok bir şey kalmadı dostlar. Görevlerin hepsinin üstesinden geldik diyebiliriz. Şöyle Pokemon'lara baktığımızda Fuecoco dışında şöyle zaten bunu biliyorsunuz. Bunu aldım ve son dönemki hatta, hatta bu seneki en büyük şanslarımdan biri olabilir. Hem Dynamics hem de full geliyor olması güzel. Zaten yanımda gezdiriyorum şekeri için. Şöyle arka arkaya birkaç tane güzel Pokemon geldi bu dönem. O yüzden mutluyum. Yanımda gezdirme sebebim de şekerlerini elde etmek. Çünkü bol bol şekere ihtiyacım olacak. E, fulllemek istiyorum. Birkaç tane var, birkaç denemem var. Ve bana gelmemişti diye <clears throat> genelde sitem ediyordum dostlar. E, ama gelince de arka arkaya gerçekten güzel geldi. Bıkmadan, usanmadan oynamak gerekiyor. Mesela Psyduck işte arka arkaya alarak e, altı yüz şeker olmuş. E, gerçekten ilk başta size çok imkansız gelebilir. Bakın yirmi iki kilometre yürümüşüz. Sizlere çok imkansız gelebilir ama tam da istediğim Pokemon geldi. İnanın bana oynadıktan sonra fark edeceksiniz ki top, işte ne bileyim çantadaki iksirler olsun. Bunlar çok zor şeyler değil dostlar. O yüzden çok fazla bunlara böyle üzerine düşmeyin. Şunu gönderelim. Ultra top ile Süper Fato iyi atış yapalım. Şimdi ekstra uğraşmayalım. Şöyle iyi atışlarımızı yaparız hemen. Bu arada gölge olmadığında telefonun ekranını görmekte açıkçası zorlanıyorum. Bunun kaçma nedeni bu arada bu kaçmadı dostlar. Pokemon Go Plus Plus'ın yakaladığı ee, Pokemon'lar karşınızda duruyor gibi. Bakın mesela şu, şunu almaya kalkıyorum. Aslında o kaçmış. Ya yakalandı ya da gerçekten kaçtı. O yüzden onlar kaçtı gibi düşünmeyin. Şöyle devam edelim. Ben videoyu burada son veriyorum. Dostlar dediğim gibi kanalın linkini de açıklamalar kısmına koyarım. <clears throat> Eğer farklı bir şey full ya da işte güzel I V'li bir shiny gelirse videonun sonuna eklerim. Gelmezse video bu şekilde bitmiş olur. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz dostlar.
Evet dostlar, bol bol shiny, bol bol şeker topladığımız bu topluluk gününde bir full bulamadık. Ee, iki tane doksan sekiz bulabildim. Şu anda da ufaktan eve dönüş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Dostlar, iki tane doksan sekiz buldum ama bugün, e, yoruldum biraz. Bugün madem, e, topluluk günü, şöyle herhangi bir tane Shiny'yi, örnek veriyorum bunu evrimleştirip, e, Shiny halinde görmek isterim. Zaten bol bol şeker yakaladık. İki tane, üç tane de bulsak, e, kasabilecek kadar şekerimiz var. Daha fazla dolanmayacağım. Ama full bir tane de kasmayacağım. Yani full gelene kadar da kasmayacağım. doksan sekizlerden birini belki kasarım. Çok da böyle, e, önemli bir Pokemon değil. Yine de güzel bir ateş Pokemon'u. Bir de son evriminde dostlar bu Pokemon'a hayalet özelliğinin katılıyor olması aslında Pokemon'u ekstra güçlü yapıyor diyebiliriz. Hayalet atakları güçlü, iyi ataklar. Ee, son evriminde hayalet özelliğinin kazanması da güzel bir şey aslında. Evet, Shiny'si normaliyle çok farklı değil. Normaliyle de üç aşağı beş yukarı, e, tamamen aynı sayılabilir. Ben bu tarz Shiny'leri açıkçası sevmiyorum. Çünkü Shiny dediğin komple farklı olması lazım. Şurada gölgede bir daha bakayım. Evet, daha çok pembeye kaçan bir rengi. O tatlı Pokemon'un böyle, e, bayağı agresif bir timsaha dönüşmesi de ayrı bir şey. iki bin şekerle kapatmış bulunuyoruz dostlar. Tahrip yanığı aldı. Tahrip yanığı güzel bir atak. E, tahrip yanığı atağı sizi, e, ateş Pokemon olarak güzel bir seviyeye taşıyabilir. Değerlendirebilirsiniz. Ayrıyeten şöyle gölge ataklarına bakalım. Evet, gölge topu ve yatıştıran sesi de varmış. Bunlar avantajlı olabilir. Normalde de bir ısırma ya da kül etme atağı, ki kül etme atağı gerçekten çok yüksek görünüyor. Belki doksan sekizlerden birini kasabilirim eğer gelmezse. Çünkü genelde topluluk günlerinde, e, özel ataklar alabiliyor Pokemon'lar. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın. Umarım sizler çok daha güzel Pokemon'lar bulmuşsunuzdur. Seviliyorsunuz.